Evet amcacığım, öncelikle bize kendini tanıtır mısın?
Yozgat'ın merkez köyü Türkmen Araplı köyünden Hüseyin Çelik.
Hüseyin amca, Yozgat'a has kelimelerimiz var. Sizler de bu konularda bayağı bilgilisiniz yaşınız itibariyle.
Yozgat'ın
Size hemen bir soru soruyorum. Yozgat'a has bir kelime. Kolay olacak ilk baştaki sorum. Bıldır ne demek?
Buyur.
Bıldır ne demek?
Bıldır. Geçmiş senenin bıldırı.
Geçmiş senenin bıldırı.
Bıldırı.
Yani geçmiş yıl demek mi?
Geçmiş yıl demek ha. O geçmiş senenin bıldır demek senesi.
Tamam, bunu doğru bildiniz. O zaman hemen biraz sorumu zorlaştırayım. Belki sizin için zor olmayabilir ama teneşir ne demek? Onu biliyor musunuz?
Teneşir mi? Yani teneşir demek sınıflarda yazı yazılan teneşir.
O tebeşir. Ben teneşir.
Teneşir ha. Teneşir, cenaze teneşiri.
Cenaze teneşiri.
Evet.
Yani cenazelerin yıkandığı
Cenaze teneşir, o tahtaya ne derler? Teneşir işte. Teneşir derler ha genellikle.
o tahtaya teneşir diyorlar.
Evet.
Yani bunu da doğru bildiniz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Doğru bir şey değil. <laughs> Sağ olun.
Arkadaşlar, Yozgat'a has kelimelerimiz var. Bunlardan hemen ilkini soruyorum size. Bıldır. Yozgat'ta bıldırı ne için kullanırlar?
Şimdi geçen sene bu falan diyorlar.
Geçen sene için mesela.
Bu zaman
Geçen sene bulunan bıldır küstü.
Geçen sene demek, doğru. Bu doğru. İkinci sorumuzu da hemen soruyorum o zaman.
evet.
Teneşir.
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 Vallahi hiç duymadım.
Hiç duymadım.
Sen de mi duymadın?
Daha önce.
Teneşir diye ölü yıkanan tahtaya diyorlar Yozgat'ta. Teneşir tahtası diye. Peki çok... <laughs> Allah vermesin diye bu zaman. Şimdi Emre, Yozgat'ta bıldır diye niye derler?
Geçen seneye diyorlarmış da bu on haberim oldu ama benim.
Bu on haberin oldu. Bu on ne demek?
Bugün.
Peki teneşir diye niye derler Yozgat'ta?
Baba teneşiri bilmiyorum. Teş diyorsanız şu büyük ilanlar var. Teş.
İlan.
İlan he. Demirden.
Yalnız onlar teşt.
Teş.
Ben teneşiri soruyorum.
Sen teneşir diyor. Teneşiri bilmiyorum. Ben de bu an duydum vallahi teneşiri.
Teneşir diye ne ederler kardeşim bak.
Ne ya?
Önceden köy okullarında tahta olurdu. Ahılı tahta değil. Normal ağaç tahta olurdu.
Tamam biliyorum. Ben de koydum.
Ha, orada onunla yazarlardı.
He.
Ama o da değil, o tebeşir.
O da tebeşir bak o.
Ne ya teneşir ne?
Ben teneşir diyorum.
Teneşir diyor sen.
Teneşir ne?
Sen oğlum zaza mısın ya?
<laughs> Teneşir ne?
Sen o tebeşir ayrı, teneşir ayrı oğlum.
Ne teneşir?
Ben de bilmiyorum oğlum.
Öyle.
Biliyorsanız söyleyin.
Teneşir diye ölü yıkanan tahtaya diyorlar.
Ha.
Ölü yıkanan tahta.
Öyle. Daha bize hiç yatırmadılar oraya.
<laughs> Allah göstermesin diyelim o zaman.
Amin baba. Allah gecinden versin.
Azmi abi, Yozgat'ta bıldırı niçin kullanırlar?
Bıldır. Bu eski şeylere göre öyle derlerdi.
Ne için derler onu? Bıldır.
Yani bir şey yaptıysa bıldırdan yaptım.
Yani geçmişte mi oluyor?
Geçmişte oluyor yani.
Peki ikinci sorum, teneşir diye niye derler? Yani teneşiri ne için kullanırlar?
Teneşiri cenazede kullanırlardı eskiden.
Eskiden. Cenaze yıkanan tahta.
Hah, ama teneşir derlerdi.
Peki çok teşekkür ederiz Nazmi abi, sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım, Yozgat'ta bıldır diye niçin derler? Yani bıldırı niçin kullanırlar?
Bıldır geçen yıl için kullanılır.
Geçen yıl demek.
He, geçmiş yıl için kullanılır.
Peki başkanım, teneşir diye niye derler?
Teneşirde cenazenin kaldırıldığı tahta ya da masa, eskiden tahtaydı. Şimdi beton oluyor tabii.
Şimdi musalla taşı oldu.
Musalla taşı oldu, evet.
Peki çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık başkanım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İbrahim amca, Yozgat'ta bıldırı niçin kullanırlar?
Bıldır. Bıldır ne bıldırı ya? Ben de
Geçen yıldaki senelere bıldır derler.
Nasıl amca?
Geçmiş senelere bıldır derler.
Geçmiş yıla bıldır derler. Peki teneşir diye ne derler?
Teneşir, milletin cenazenin olduğu şeyden mi teneşir?
Cenaze yıkadıkları araca da teneşir derler.
Cenaze yıkanan araca, yani cenaze tahtası.
Koydukları araç.
Peki çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Cenaze teneşir.
Bunu da öğrenmiş oldun herhalde.
Ben de herhalde.
Köksal amca, Yozgat'ta bıldır diye niye derler?
Ne diye?
Bıldır.
Bıldır geçen seneye derler.
Geçen yıl.
Evet, geçen yıla derler.
Peki ikinci sorum, teneşir diye ne için, yani teneşiri niçin kullanırlar?
Teneşiri cenaze yıkamak için kullanırlar bizim burada Yozgat'ta adet olarak. Teneşirden sonra da yıkanmadan sonra da defnedilmeye gider.
Teneşir yıkama tahtası, yani ölülerimizi yıkadığımız tahta.
Yıkama tahtası, evet.
Devriş amca, Yozgat'ta bıldır diye niye kullanırlar? Bıldır kelimesini niçin kullanırlar?
Bıldır kelimesi şimdi yemek mi acaba?
Bıldır.
Ha, yemek mi anlamına geliyor?
Bıldır geçen yıl demek.
Yok, ben duymadım öyle.
Peki ikinci sorumu sorayım o zaman. Teneşir ne demek?
Bıldırcın olur yani benim bildiğim.
Teneşir diye ne derler?
Teneşir şey, teşte.
Teşte.
Teşte, teneşir.
Teneşir cenazelerde kullanılır daha çok.
Yani durdur o zaman.
<laughs> Teneşir cenaze yıkanan tahtaya diyorlar Yozgat'ta.
O şey, musalla taşı. Şey, Eskiden de o tahtanın üzerinde de musalla taşında da cenazesini şey derler yani kaldırırlar.
Musalla taşı gibi. Eskiden teneşirdi, şimdi musalla taşı.
Ben teneşir deyince ben teş geldi aklıma. <laughs>
Peki çok teşekkür ederiz amca, sağ olun.